AK Parti tüm fertleriyle sahaya çıkmaya hazırlanıyor. Terörsüz Türkiye süreci ve Türkiye Yüzyılı vizyonu vatandaşa anlatılacak. Şehit yakınları ve gazilerle özel olarak ilgilenilecek. Eylül ayının sonuna kadar çalınmadık kapı bırakılmayacak. Cuma günü Artvin'de başlayan çalışmalar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla İstanbul'da son bulacak.
Biz parti olarak kurulduğumuz ilk günden itibaren siyaseti kalpten kalbe, gözden göze yapılan bir eylem olarak gördük.
AK Parti teşkilatı sahaya çıkmaya hazırlanıyor. Teşkilat vatandaşla buluşacak. Hem Türkiye Yüzyılı vizyonu hem de terörsüz Türkiye süreci anlatılacak.
Ve yönetim kurulu üyelerimiz ilçelere giderek o gün o şehrin tamamında yaygın bir şekilde tüm mahallelerinde, tüm ilçelerinde ve il merkezinde bir sivil toplum kuruluşlarıyla buluştuğumuz ve temelde Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu paylaştığımız bir toplantı serisi şeklinde bu çalışmamızı icra edeceğiz.
İlçe teşkilatından milletvekillerine, bakanlardan kadın kollarına kadar bütün ekip sahada olacak.
Genel Başkan Yardımcılarımızdan ve milletvekillerimizden, teşkilatlarımızdan bazı aktörlerimizin konuyla ilgili bilgilendirme yapabilecek bölgesel dinamikleri de göz önünde bulundurarak aslında çerçevesini de oluşturduğumuz bir temayla durumu anlatmaya gayret göstereceğiz.
Eylül'ün sonuna kadar 81 il 973 ilçede çalınmadık kapı bırakılmayacak.
Terörsüz Türkiye sürecine dair gelişmeler, bu konunun detaylarının milletimizle paylaşılması, dün itibariyle başlayan komisyon çalışmalarının anlam ve kapsamının nasıl ilerleyeceğine dair sahada anlatacaklarımız bu program serimizin önemli başlıklarından birini oluşturacak.
Kadın kolları ayrıca şehit yakınları ve gazilerle yakından ilgilenecek. Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili birebir paylaşım yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaleme aldığı özel mektup ailelerle paylaşılacak.
Şehit ailelerimizi, gazilerimizi, kadın kollarımız tamamını sahada bir ziyaret programıyla onların evlerine gidecekler. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın özel bir mektubunu hem şehit ailelerimize hem gazilerimize bizzat ulaştıracaklar.
Yaklaşık 2 aylık sürenin ardından bir rapor hazırlanacak. Verilerin tamamı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak.
Sürekli sizleri buradaki ilerleme, haberler hususunda biz bilgilendirecek durumda olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.